Vay. Güzelliğiniz karşısında çiçekler bile sönük ama hanımefendi. Ben şunu şöyle bırakayım.
Kıyafetler kimin?
E, be, benim. Benim genç kızlık zamanımdan kalma. Ay sana ama daha çok yakıştı değil mi Harun?
Aa.
Ne vav vav sabahtan beri havlıyorsun köpek gibi. Başka laf bilmiyorsun herhalde.
Anneciğim Ezo bana sataşmaya başladığına göre kendine gelmiş demektir.
Ezocuğum, hadi başla anneciğim. Güzel güzel. Hah. Güzelce ye, enerjin yerine gelsin.
Evet. Hem o kadar yağmurda ıslandın, bayıldın falan, bunları yemen lazım. Vitamin bunlar. Değil mi? Ee, başka ne vereyim? Salatalık. Salatalık da önemli. Anneciğim bana reçeli verir misin acaba?
Al canım, sen vişne seversin.
Teşekkürler anneciğim. Hadi Ezo. Anne görmen lazımdı. Ya ben gözlerime inanamadım. Önde Ezo koşuyor. Arkasında boğa tarlanın ortasında. Kıpkırmızı giymiş boğa bunun peşinden koşuyor. Ya bir de durduk yere saldırdı diyor ha. <laughs> Arabaya atladı bak minim farkla. Bak, minim farkla böyle geldi bindi. Boğa bir vurdu bize. Değil mi? <laughs> Bak kalktı yere oturduk böyle. Arabayı falan sarstı ya. Baya baya sertti yani. Ha tabii. Ezo Hanım'dan azar işittik yine. Ha, öyle oldu ama bana hayatını borçlusun. Unutma. Tamam. Korkma, bir yemeğe ödeşiriz. Hı?
Aa, bence güzel anlaşma, adil.
Yani ben pek sanmıyorum öyle bir fırsat olacağını ama...
Ha, neden?
Öyle. Ne bileyim. Olmaz herhalde. Neyse ben izninizle gideyim artık.
Ben bırakırım.
Oğlum senin arabanı kardeşin aldı ya.
Mert.
Evet.
Ha. Unutmuşum ya ben. Keşke vermeseydim. Ne yapacağız şimdi?
E, sen arasana kızım alsınlar seni. E, bak çantan içerideydi, telefonun onun içinde olmalı. Ara gelip alsınlar. Tamam. Ya ama yok. Cavidan ayağıma kadar gelecek.